O yüzden bir kere daha hatırlatayım dedim. Şu üstteki soruyu da çözeyim hem de buna ilave olarak. Bu besin ağını oluşturan canlılarla ilgili ifadelerin hangileri doğrudur? Biyokütlesi en fazla olan canlı grubu otlardır. Biyokütlesi ot yani bitkiler olmuş oluyor. Bir besin piramidinde her bir trofik düzeyde ki canlılar trofik düzey olarak adlandırılıyor. Bitkiler de bunun en fazlasıdır. İkincisi tavşan, solucan, çekirge, otçul olup sıralarında besin için rekabet görülür diyor. E çünkü hepsi aynı otu yediği için çekirgeler, solucanlar ve tavşan belli bir e, aynı ekosistemde e, yaşadıklarından dolayı rekabet görülebilir. Zaten bu görülebilir ifadesi de genel bir ifade. Yılan sayısının artması sadece tilki sayısını etkiler diyor. <coughs> Besin e, etkiler demiş. Bak kesin ifade göstermiş. Ona göre e, graf böyle şu yapılır bu yapılır dediği zaman bir şekil göstermesi lazım. Yılanlar artınca sadece tilkiler etkilenmez ki. Yılanların yediği mesela tavşanı yiyor. Tavşanlar da etkilenir. Hepsi etkilenir yani. Yılanı yiyen ve yılanların yediği canlılar etkilenir. İnsan ve tavukta omnivor beslenme görülür. E bu zaten biliyoruz, omnivor beslenmede insan, tavuk, ayı buna örnek. Yani omnivor hem bitki hem de hayvan yiyen canlılar demek.